Evet, Edirne'mize çok güzel bir millet bahçesi kazandırıyoruz.
AK Parti M K Y K üyesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu Başkanı Edirne Milletvekili Fatma Aksal, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada C H P İl Başkanı Fevzi Pekcanlı'ya yanıt verdi. C H P İl Başkanı Fevzi Pekcanlı, Söğütlük İzzet Arseven Kent Ormanı ve Mesire yerinin Millet Bahçesi olarak düzenlenecek olmasına tepki göstererek Edirne'nin Millet Bahçesi'ne değil okula ihtiyacı olduğunu belirtmişti.
Okula ihtiyaç var. E, iktidarın Millet Bahçesi'nden önce bence Edirne'de e, öncelikle eğileceği işler bunlardır.
AK Parti Milletvekili Fatma Aksal, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada bizim icraatlarımızın ulaştığı yere sizin hayalleriniz bile ulaşamaz. Siz kafanızı Millet Bahçesi'yle yormayın dedi. Selimiye Meydanı'nın sekiz yıl boyunca mezbelelik halde durduğunu hatırlatan Aksal, Selimiye Meydanı'nın düzenlemesini Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız eliyle biz yaptık. Millet Bahçesi de Selimiye Meydanı kadar güzel olacak. Çocuklarımızın koşup oynadığı, hemşerilerimizin yürüyüş yaptığı, gençlerimizin bisikletle dolaşıp Millet Kıraathanesi'nde kitap okuduğu yemyeşil tertemiz bir alan olacak dedi.